Kerem'in yaşı iki basamaklı AB sayısıdır. 27 yıl sonra yaşı iki basamaklı BA sayısı olacağına göre A artı B hangisi olamaz demiş. Kerem'in yaşı A artı B, pardon AB'ymiş. 27 yıl sonra yani artı 27 daha eklemişiz. Bu kez ne olmuş? BA olmuş. Burada bir çözümleme var. Bu iki basamaklı sayı olduğuna göre buna 10A artı B diyebiliriz. Artı 27 eşittir 10B artı A'dır. Ne yaparız? A'yı bu tarafa, B'yi öbür tarafa ya da hepsini bu tarafa gönderelim. A'yı da B'yi de bu tarafa atalım. Solda 27 kalsın. Sağ tarafta 9B eksi 9A kalır. 9 parantezine aldığımızda B eksi A eşittir 27 yapar. Her tarafı 9'a böldüğümüzde şuradan devam edelim. B eksi A eşittir 3 olur. Ve A'yı öbür tarafa attığımızda B eşittir 3 artı A olur. Şimdi aşağıdakilerin hangisi olamaz? A artı B toplamı. A artı B toplamı. Biraz değer vermeden önce bakın B 3 artı A idi. B yerine 3 artı A yazsak A artı A artı 3 ve 2A artı 3 yapar. Şimdi A'nın 0 olma durumu olmadığına göre, 0 olma imkanı olmadığına göre 0 versek 3 olması gerekir. 0 da alamayacağına göre A artı B 0 alamaz. Burada A'ya değer verirsin. 1 verdik 5 alır, 2 veririz 7 olur, 3 veririz 6 9 olur. O şekilde gider. Ama 3 olamaz.